Bir dakika gelmedi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda Emir var.
Brawl Stars oynuyoruz ve kutu biriktirmiştik. Bir tane küçük kutu.
Evet.
Ferit sen küçük kutuyu aç istersen. Ben büyüğü açayım. Aslında bir şey çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor.
Arkadaşlar çok kupayız artık.
Arkadaşlar aynen. Bu arada büyük. Arkadaşlar büyük kutuyu açmadan önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Büyük kutuyu nereden açacaksınız dersiniz de bu arada Turbo Max kardeşim var.
Unutmayın arkadaşlar.
Kardeşim de çok güzel bence. Skin. Galiba yarış çıkar kardeşim de vardı.
Arkadaşlar
Arkadaşlar açıyorum. Açıyorum. Bastım. 66 yazdı. Çıkacak mı?
gelmedi arkadaşlar.
Hayır, çıkmadı ya.
Artık hiç çıkmıyor.
Aynen.
Bundan nefret ediyorum artık. Bana bir karakter çıksa
Aynen, bir karakter çıkmıyor ya.
efsanelim hiç yok.
Aynen. Ama Gale'ı var.
Kromatiğim var. Gale'ım var. Şu efsaneliğimden bir tanesi çıksa efsane gider.
Harbi. Videoda Surge çıksaydı mesela. Ya da sen de. Bir şey çıksaydı en azından.
Harbi. Herkes mutlu. Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Benim TikTok hesabım da var. Bir videoda gösteririm TikTok hesabımı. Onu da takip edersin.
Ferit'le sıra sıra oynarız artık. İlk ben başlayayım isterseniz.
Evet.
Frank'le oynayayım. Frank'le mi oynasam bilmiyorum ki.
Arkadaşlar
Mortis'le oynayayım. Arkadaşlar Ferit'te bende olmayan karakterler var. Mesela ben Gale'la hiç oynamadım. Sen de bende vardı ama o önceki hesabımdaydı. Baba Pro hesabımdaydı. Onun adını sonra Emir yaptı. İşte o hesaptaydı.
Emir'le eski videolarımızı izledik.
Çok güzel olduğunu da hatırladık.
Evet. Adam takım
Vur.
Gel öldürür seni.
Hadi be. Burada zaten sıkışmıştım.
Hı.
Yapamazdım. Yok yok.
Kaçma şansım vardı. Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım. Bakalım kim daha güzel oynayacak. Bence bir karakter yapalım.
O sen de. Bu sefer Nani ile oynayalım.
Tamam. Ben Nani ile oynuyorum. Hatta ben kendi karakterimi güçlendireceğim. Mesela
Güçlendirecek karakter var mı? Var.
<laughs> Havalı 800.
Shelly ile oynayacağız.
Shelly ile oynayacağım. Shelly benim en iyi oynayışım.
Ben de Shelly ile oynayayım. Adamda bir gücü var Shelly'nin.
Arkadaşlar Emir tabletini getirmedi anne.
Tabletinde oynayacaksın. Çiçeği alırsın sen. Tamam.
Alır her türlü onu. Bir tane de beleş var. Bir alan.
Çiçeği alırsın.
Hesaplarınız mesela daha 1000 kupa olmadığını 500 kupalarda oynamayın. En iyisi 100 kupalar.
1000 kupalarda nasıl oynayalım? Zaten biliyorsunuz.
Evet.
Hep
Doğrusu niye böyle bir şey dediğimi anlamıyorum. Hayırlı işler.
alırsın. Oy, <laughs> bir alana bir bedava. Ya da iki alana bir bedava. Ya da bir alana iki bedava.
Adam beni orada öldürüyor farkındaysan.
Aynen.
Şimdi şundan ultimi doldurayım.
Bir alana bir bedava yaptık zaten.
Bakalım.
Onun ulti basma.
Yakınına gidip pat diye bir vuracaksın.
Aynen. Alana atarsın. Çok iyi oluyor.
İki tane vurdum.
Ve bir tane ulti.
Evet maalesef. Sinirleniyorum arada. Karo'da bir.
Yani heyecanlanıyorum.
Evet.
Arkadaşlar benim YouTube kanalıma gitmeyi unutmayın.
Adam sinirlendi.
Ha. Tek. İki.
Alacaksın sanki beni.
He.
Alsaydın ne yani?
Alsaydı zaten uzaktan alabilirdi. O da sen de onun kadar vuracaksın zaten. Uzaktan. Neredeyse.
10 kupa aldım. Emir bir kupa biraz kaybetti.
Aynen sıra bende. İki kupa. İki kupa kaybettim.
2 kupa.
Tamam ben zaten bir sürü karakter var ya. Hepsini oynayacağım. Bazı karakterlerle.
Eğer bütün karakterleri çıkartırsak yarışma yapacağız Emir'le.
Sprout değil. Hadi ben bu sefer Sprout sonra Nani ile oynayacağım. Sonra da videoyu bitiririz. Evet. Ya da bir tane daha oynarız Nani'den sonra.
Arkadaşlar küçük
Ben bir tane.
belki PUBG'de ben yeni şeyler onun taktiklerini göstereceğim. Artık PUBG'de kan yeşil çıkıyor. Yani kan falan değil artık. Kandan anneleri izin vermiyorlarsa bir şey yapamam. Zaten
Çok konsantreyim şu anda.
Emir bir alır seni.
Bir kardeş sen bende varsın. O yüzden senin nasıl oynadığın çok iyi. Sıkıştı.
<laughs>
Tamam şu. Aa bu ne?
Aa!
Bu ne? Oyo sen bana sinirli falan mısın?
Tekrar gel.
Tamam ben seni alırım.
O bir dakika, orada kişinin sıkıştı.
Oo kaç tane Sprout var ya?
Seni aldım. Oy, güzel hareket Emir.
Bu Jackie için geçerli değil ama. Hayır.
Hayır olmaz. Olmaz. Bu da olmaz.
Biraz orada bir tane vurdum. Duvardan sektirerek.
Evet. Emir kaç kupa kaybetti? Bir kupa aldı.
Ya.
Oha! Nasıl geldi o?
Böyle bir şans yoktur.
Ben tekrar Shelly'imle oynayacağım. Ya da
Bence başka bir şey değil. Mesela Frankly falan. Bilmiyorum ne diyorum.
Nita ile oynayayım. 500 şey gelecek çünkü. Mesela göstereyim. Bak. 500. Ama bence görevleri tamamlasak olmaz mı?
Onu başka videolarda yaparız.
Tamam. Ben görevlerimi yaptım farkındaysanız.
Ferit oynasın ben de oynayayım.
Tek, herkes tek. Tek alıyoruz. Yarışmamız bu. Değil mi Emir?
Aynen.
Emir tabletini aldığından onunla yarışma yapacağız. Ben o zamana kadar 30 elmas biriktireceğim. Ceza vardı ya.
Hayır. Zaten videolar çok riskli oluyor.
Onda kaybetmeniz %0.
Arkadaşlar Ferit de PlayStation alırsa onunla videosu çekeriz.
Aha. Ceza.
İyi ki şu anda ceza çekmiyoruz. Yoksa direkt senin bir elmasın var ya. Bir şey olmazdı.
Evet. <laughs>
Şimdi ben bu sefer oynayacağım. Hadi ben de oynayayım, sen de oyna, bitirelim.
Evet.
Nani ile oynayacağım. Arkadaşlar benim aklıma o kadar kutu biriktirmişken video çekelim geldi. Ferit'le çektim. Şu anda çekiyoruz. Ve uzun süredir de YouTube'a video koymuyordu Ferit galiba.
Arkadaşlar şimdi hesabım kayıptı.
Evet.
Ben de onu bulmak için bayağı şeyler araştırdım. Sonunda
Nani'nin şeyi var arkadaşlar, artık buraya olunca böyle uzuyor tekrar.
evet.
Gidiyor. Yoksa eskiden otomatik vuruş yapanlar vardı. Onun için çok kötü oluyordu Nani'de o. Kaç.
Kanka onu alırsın.
Ama uzaktan vurmam lazım. Yakında batarım. Lan yanlış şey bu. Tamam. Onu zaten Penny alır.
Aldı.
Penny noob musun? Vur şunu.
<laughs> İkisini öldürsen onu. Bir. Lan! Adam <laughs>
Bir alana bir bedava vardı ya.
İşte Kar çok kötü hata yaptı.
Bak.
Lan nasıl olmaz canı kaldı.
Çok kötü ya. Hayır çok kötü ya. Kaçtım. Gülüyor adam. İşte bana bak Mortis. Mortis bozuntusu. Bana bak. Kolaysa buradan vur hadi. Hadi yanıma geldi vur. Ben kolay.
Arkadaşlar Mortis tavsiye etmem. Çünkü Mortis kötü bir karakter.
Allah.
Çöp bildi.
Tick'in ultisi çok iyi ya.
Şeyin aksesuarı lazım. Bir yere gitmek lazım oluyor ya ulti kullanırken. Sadece sabit duruyorsun. Oy.
Çok iyi vuruş yaptı Emir.
Şu anda tam da önde yapmıştım.
Yerleşim Yaşar.
3'ü giderken vurdu.
Arkadaşlar şimdi Roblox hesabı da sizin için açmıştım. Bir önceki birkaç video önce. İki video olmuştu.
Ben seni alacağım artık. Bu arada o internet bağlantısı sadece gitmeye başlıyor. Hadi be. Orada ama
Ultini orada kullanmaman lazım işte.
çalıda falan kullanacağız.
Ortalık yerde çatır çatır yiyorlar seni.
Aynen.
Sen de uzaktaysan eğer gittin. Sıra bende.
Evet sonra biter. Bence sen de Nani ile oyna.
Tamam hadi oynayalım. Arkadaşlar birkaç video sonra kardeşimin tableti şarj olduğuna Emir'le birlikte ceza yapacağız.
Kardeşinin hesabına bakıyorum. Yok. Falan.
Lan nasıl onu vuruyor?
Ve sen çok kötü oynuyorsun lan sil. Sen bu hesaptan lan sil. <laughs> Abi hiç bilmiyordum ben. Bu oyunu oynamadım için. Bayağıdır oynamıyorum 2-3 aydır.
Bayağıdır var. Arkadaşlar
Ya hiç oynamıyorum çoğunu.
görüşürüz. 11 dakikalık bir video oldu.
Kanal.